Şekiller ve renkler.
Hadi birkaç leziz kurabiye yapalım. Hamuru açmak için oklavayı bir ileri bir geri yuvarlayarak hareket ettir. Kurabiye kesicileri doğru silüete denk gelecek şekilde hamur boyunca sürükle.
Üçgen, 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 üçgen. Dikdörtgen, dikdörtgen. Kalp, kalp.
Atıştırma vakti. Kurabiyeleri tüpten gelen kremayla süsle ve ufaklıklara servis yap. Önlüklerdeki ipuçlarına dikkat et.
Turuncu dikdörtgen, turuncu dikdörtgen. Yeşil üçgen, mor kalp, mor kalp, mor kalp.
İnanılmaz. Mükemmel.
Yeşil üçgen,
Muhteşem bir iş çıkardın.
yeşil üçgen, yeşil üçgen, yeşil üçgen,
İnanılmaz. Mükemmel.
yeşil üçgen.
Mükemmel.
Turuncu dikdörtgen, turuncu dikdörtgen.
İnanılmaz. İnanılmaz. Bravo, kurabiyeler enfes olmuş.